Çok değerli Büyükçekmece ailem. Konumuz kentsel dönüşüm. Büyükçekmece'de Türkiye'ye örnek olacak şekilde kentsel dönüşüm hız kesmeden, ara vermeden devam ediyor. Çünkü deprem geliyor. Hiçbir vatandaşımızın burnunun kanamamasını istiyoruz. Bu nedenle sabahlara kadar ayaktayız. Uykularımız kaçıyor çünkü deprem yaklaşıyor. Bazı müteahhitlerin sizlerin kentsel dönüşüm alanlarına, binalarınızın kentsel dönüşümüne talip olduğunu, daire metrekarelerini çok aşağı indirerek sizleri zorladıklarını, hatta o işi onlara vermezseniz karot aldırarak binalarınızı yıkacaklarını ifade ettiklerini bana şikayet olarak aktardınız. Duydum ama kimin yaptığını bilmem. Şunu bilesiniz, hiçbir müteahhit binalarınızdan karot alma hakkına sahip değildir, suç işler. Böyle bir şey olduğu takdirde derhal belediye başkanlığına, bizim imar daire başkanlığına bildiriniz. Belediye gereğini yapar. Binalarınızın değeri çok yüksek. Her geçen gün Büyükçekmece'de müthiş bir artış var. Değer artışı var. Dairelerinizin metrekarelerini aşağıya fazla düşmesine müsaade etmeyin. 3-5 metre olabilir. Kredi alın, verin müteahhite eksik kalan kısmı için paranızı verin. Değerinizi, binanızın değerini düşürmeyin. Binanızın metrekaresini düşürmeyin. Hangi şartlarda olursa olsun binalarınızla ilgili kentsel dönüşüm çalışmalarınızda ilk uğrayacağınız kapı Büyükçekmece Belediye Başkanlığı'dır. Büyükçekmece Belediyesi'dir. Hiçbir müteahhitin dediğine inanmayacaksınız. Müteahhitlerden teklifleri alacaksınız. Projelerini size sunacaklar. Belediyeye getireceksiniz. Belediyede toplanacağız, oturacağız, birlikte karar vereceğiz. Ondan sonra karar vereceksiniz. Çünkü herkes Büyükçekmece'ye saldırıyor. Buradan rant elde etmeye çalışıyor. İyi müteahhitlerimiz, düzgün müteahhitlerimiz çok ama bazıları da sizleri çeşitli şekilde zorlayabilir. Biz yanınızdayız hem de 24 saat. Büyükçekmece'yi hep birlikte koruyacağız. Sizin malınız mülkünüz, bizim malımız mülkümüzdür. Kentsel dönüşümde vatandaşın deprem korkusunu fırsata çevirmek isteyenlere asla fırsat vermeyeceğiz. 24 saat emrinizdeyiz. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Belediye Başkanımız Büyükçekmece'de kentsel dönüşümle alakalı yapılan bütün binaların projelerine destek vermektedir. Bir an önce bir deprem olmadan vatandaşlarımızın kendi binalarına dönmelerini arzu etmekteyiz. Başkanımızın da bu konuyla alakalı müthiş bir eforu ve çabası var. Başkanımıza da bu kentsel dönüşümü Büyükçekmece'de vermiş olduğu destekten dolayı da teşekkür ediyorum.